Alanya'da 2013 yılında 15 yaşında olan kız çocuğu A.G.K'ye karşı cinsel istismarda bulunan Mehmet D. için karar çıktı. Alanya 2 NCİ Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen karar duruşmasına mağdurun avukatı katılırken, sanık katılmadı. Avukatı mazeret dilekçesi sunarak sanık hakkında yokluğunda karar verilmesini talep etti. Alanya 2. Ağır Ceza Mahkemesi heyeti, sanık Mehmet D'yi cinsel istismar ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan 11 yıl 5 ay 15 gün hapis cezasıyla cezalandırdı. Alanya'da 2013 tarihinde 15 yaşındaki A.G.K'nin, sanığın kardeşi B ile arkadaş oldukları, Haziran ayında arkadaşı B'yi ziyaret amaçlı evine gittiği, ancak evde sanığın bulunduğu, sanığın mağdur A.G.K'yi, zorla evin içerisine çektiği ve vücudunun farklı yerlerine dokunmak ve öpmek suretiyle istismar ettiği, sanığın cinsel organını çıkarıp mağdurun eline vermeye çalıştığı, mağdurun sanığın boynunu tırnaklayarak bir anlık boşluktan yararlanıp evden kaçtığı ve durumu utancından kimseye anlatmadığı, akabinde sanığın farklı tarihlerde toplamda 3 defa 15 yaşını doldurmamış olan mağduru rızası olmadan Alanya'daki bir market otoparkına götürdüğü, burada da vücudunun farklı yerlerini ellemek ve öpmek suretiyle cinsel istismar eylemini gerçekleştirdiği, sanığın ilk eylemini kamera kaydına aldığı ve bunu yayacağı tehdidiyle sonraki buluşmaları gerçekleştirip mağduru istismar ettiği öğrenildi. 15 yaşındaki mağdur A.G.K'nin durumu ailesine anlatmasının ardından Alanya Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçesi verildi.